Eylül'ün ne işi olur Adnanlar'da Nuran? Kızım nasıl gider o soysuzun evine?
Ay ne bileyim ben Yaşar. Çok önemli diyor. İlla kalkın gelin diyor işte.
Bu işte bir iş var. Yürü Nuran, biz de gidiyoruz.
Aman dur, kurban olayım biz gitmeyelim ha. Şimdi vallahi orada bir tatsızlık çıkacak.
Ölsem de o adamın ayağına gitmem de. Ama Eylül oradayken ben burada rahat duramam. Kızımı sahipsiz sanıp canını sıkarlarsa işte o zaman o evi onların başına geçiririm.
Vallahi hamile hamile benim çocuğumu üzmeye kalkarlarsa eğer...
Hele bir üssünler de ben o zaman gösteririm onlara. Yürü Nuran.
Ee Koray anlat. Kız mı istiyorsun oğlan mı? Gönlünden ne geçiyor?
Vallahi ne yalan söyleyeyim Adnan Bey. Önceleri Eylül'le bir oğlum olsun istiyordum ama... sonradan sonraya kıza doğru kaymaya başladım. Hatta adı bile hazır. Değil mi karıcığım? Söyleyeyim mi? Mısra adı.
O odayı ne yapacağız?
Orası çocuğumuz için. Mısra. Kızımızın adı Mısra olsun mu?
Olsun.
Güzel. Mısra güzel isim.
Adıyla yaşasın inşallah. Canım torunum benim. Amin amin.
Yalnız sen maşallah bayağı hızlı çıktın be Koray. Ya evleneli ne kadar oldu da hemen çocuk yaptınız?
Doğru vallahi duyunca şaşırdık.
İşte böyle arada aşk olunca bazı şeyler hızlı gelişiyor.
Bana bak. Yoksa siz düğünden önce de çaktırmadan ha?
Ben çıkıyorum.
Oğlum daha yeni geldin. Ne gitmesi?
Yaşar amca.
Kızım nerede? Eylül! Eylül kızım! Eylül, senin ne işin var burada?
Baba.
Raziye sen niye bizim kızımızı getiriyorsun bu insanların evine? Ha? Derdin ne senin?
Hayda! Bir durun ya. Şurada insan gibi yemek yiyoruz. Ne bağırıyorsunuz?
Eylül. Senin ne işin var bu insanların arasında?
Babam, yemin ederim benim...
Bir dakika, bir dakika. Ne demek bu insanlar? Nasıl insanlarmışız biz? Eylül buraya gelemeyecek mi?
Bırak Yaşar'ım. Bırak Yaşar'ım, hiç tartışma. Laf yetiştirilmez bunlara. Yavrum, canını sıktılar mı senin ha? Üzdüler mi annem?
Ya Yaşar baba bir sakin ol, bir şey olduğu yok.
Başlatma babandan. Kızımı niye buraya getirdin? Raziye Hanım, niye çağırdın bizi buraya? Ne dönüyor burada?
Tamam, tamam bir sakin olun. Söyleyeceğim. Madem hepimiz buradayız, iki aileyi de ilgilendiren çok önemli bir açıklama yapmanın zamanı geldi artık.
Hadi bakalım, patlat şimdi bombayı Raziye.
Hadi Raziye hadi. Ne diyeceksen de.
Bir dakika daha kalmak istemiyorum burada. Hadi söyle, gideceğiz.
Ne geveliyorsun geldiğinden beri Raziye Hanım? Buyurun oturalım. Ağzımızın tadı kaçtıkça kaçtı zaten. Ne açıklamasıymış bu?
İnsanların yaptığı hatalar bazen uzun yıllar insanın peşini bırakmaz. Vicdanlarını rahatsız eder. Hele ki bu hatalar başkalarının hayatlarını alt üst ettiyse. Gün gelir gerçekler ortaya çıkar. Öyle değil mi Nermin Hanım?
Ne saçmalıyorsun Raziye Hanım? Tövbe tövbe.
Ne gerçeğiymiş bunlar? Siz neden bahsediyorsunuz?
Hadi Raziye Hanım söylesenize.
Adnan Bey, Eylül senin...
Canım yavrum, sen şu an karnımda doğacağın günü bekliyorsun. Bu sırdan sana bahsetmem gerek. Senin gerçek babanın adı Yağız. O senin baban.